Kuşlara fısıldayan kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomda en işe yaramaz destelerle maç yapacağım arkadaşlar. Yani bu kartlar en kötü kartlarla maç yapacağım. Acaba nasıl olacak? Ben de merak ediyorum. Kazanacak mıyız, kaybedecek miyiz belli değil. Ama büyük ihtimal kaybederiz çünkü videonun konusu yani videonun başında görmüş olduğunuz gibi en kötü kart bunlar arkadaşlar. Ve diğer en kötü kartlar da bunlar. Bu kartlarla oynarsanız büyük ihtimal kaybediyorsunuz. Onu fark ettim. Şimdi maç yapıp göstereceğim. Ama öncelikle kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. <laughs> Şimdi arkadaşlar videoya dönebiliriz. 4818 kupayım. Tabii ki savaştan değil partiden gireceğim. Sonuçta denemek amaçlı ve size göstermek amaçlı oynadığım için savaşa basmadım. Evet, birebir müsabakaya bastım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Şöyle ilk olarak domuz binicisi atayım. Bakalım ne yapacak. Evet, vuruyor. Bir şey yapmadı. Top attı ama çok geç attı. Şöyle ateş, buz. Şuraya da şey atak. O da oraya oyalar falan. Evet. Aslında iyi de oynuyormuşum ha. İyi de oynuyormuşum. Bir dakika, aklımda bir şey var. Şunu şuraya atsam nasıl olur acaba? Evet. Büyülü okçu attım. Ben de domuz binicisi atıyorum hemen. İyileştirici ruh atıyorum. Sonra ateş ruhu yok, atmayacağım onu. Evet, domuz binicisi atayım. Elektro ruh atayım. Bakalım ne yapacak. Evet arkadaşlar, orayı aldık. Hemen şuraya buz büyücüsü attım. Evet hadi. Şuraya arkadaşlar duvar yıkıcılar atıyorum. Hemen elektro ruh attım. Sonra biraz iksir biriksin. Güzel. İyi, güzel bir hasar vermiş gibi gözüküyoruz. Şöyle bir ateş ruhu atayım. Buz büyücüsü atayım şöyle. Evet.
Şöyle yanlış tarafa attı. Domuz binicisi atayım. Ateş ruhu atayım. İyileştirici ruh atayım. Bakalım ne olacak. Sonra ne atarım? Blok attım. Şöyle. Evet evet, güzel hasar verdik. O da vurdu ama olsun. Bizim almamız daha kolaylaştı. Evet evet. Hiç beklediğim gibi olmadı. Kazanıyoruz. Şöyle. Bayağı iyi oldu. Yani iyi oyundu açıkçası. 3 taş aldık. Yani bu kartlar kötüydü ama kazandık. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci desteğe geçiyoruz. Bu da çok kötü. Yani aslında ikisinde pek bir şey yok ama kötü kartlar, pek bir işe yaradığını görmedim. Şimdi sizlerle birlikte deneyeceğim. Bakalım iyi miler kötü müler. Hadi bakalım savaşalım. Şöyle tomruk destesiyle. İlk olarak oduncu gece cadısıyla başlayayım. Attım şöyle. Bakalım ne olacak tomruğu. Evet. Cadıyı şöyle atayım. Tüh. Kara prensi varmış. Ne olacak şimdi? Serseriler atayım. Evet. Evet, oduncu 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 oduncu. Oduncu oraya. Şöyle büyücü atacağım. Fırın koydum şöyle. Mega minyonu varmış. Oo, alev topu da varmış. Aklımda bir şey plan var. Hemen rakibin tüh tüh, bak bu kötüydü bak. Bu da çok kötü oynadım. Hiç de beklemiyordum ama. Yani.
Şimdi içimizden geçecek mini Pekka. İyi ki ne seviyesi yüksek değildi. Benim mini Pekka 13. seviye diyebilirim. Kedi cadısı hemen attım. Oduncu, oduncu, oduncu. İşte bu kötü oldu, neyse. Mini Pekka'yı kullandığına göre kraliyet domuzlar atacağım. Bakalım ne olacak. Evet evet, güzel saldırdılar ha. Ama sürede azıcık kaldı. Ondan güçlü şeyler kullanmam lazım. Gücü gibi sanırım kaybedeceğim demiştim kötü bir deste diye. Ve kaybettim. Bu da böyle bir videoydu arkadaşlar. İsterseniz gelin bir önceki desteğiyle bir daha savaşalım. Ne kadar kötü bir deste olduğunu göstereyim. Evet arkadaşlar, iyileştirici ruh destesiydi. Şimdi göstereceğim ne kadar kullanışsız bir deste olduğunu. Yani bu desteğiyle oynamanızı tavsiye etmem. Kartlarla oynamanızı da tavsiye etmem tabi. Dur bir dakika. Oh, ucuz kurtuldum diyebilirim açıkçası. Hemen savunma yapacağım. İyi iyi. Güzel güzel güzel. Lan. Heh. Oradan kurtarmış olabiliriz. Hemen şuraya bir tane buz büyücüsü attım. Hemen elektro ruh attım. Duvar yıkıcılar oraya saldım. Ne yapıyoruz? Büyülü okçu atıyoruz. 10. seviye ikisi de. Evet, oraya iki tane vurdu. Domuz binicisi atıyorum. Buz ruhu atıyorum hemen. Şeyleri biraz hızlı yapıyorum. Evet. Hemen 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 at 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 at. Güzel güzel güzel. Bak bu kötüydü.
Biraz iksirim biriksin. Bakalım ne oluyor. Hemen attım, hemen attım. Beklemeyeceğim. Uf, vurdu oraya, vurdu vurdu vurdu. Uf, kötü öttü vallahi. Demiştim zaten kötü bir deste diye. Hemen domuz binicisi attım. Elektro ruh attım. Hadi hadi yaparsın yaparsın. Bir kez daha. Bir kez daha vursa çok güzel olacaktı da neyse. Hemen hemen. Elektroları yağdım. Hayır. Tüh. Bak bu çok kötüydü. Çok agresif oldu. Hı, oraya aldık. Şuraya da alalım. Alalım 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 da alalım. Ne atacağım? Şunu atacağım abi. Evet, uzatmaya kaldık diyebilirim. Öf, çok kötü oldu şu an. Baya kötü oldu ya. O değil de kaybettik. Tam kazanırken kaybettik. Ben demiştim zaten arkadaşlar kötü bir deste diye. Videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.